Merhaba arkadaşlar. İspanya'nın Marca gazetesi ki en önemli spor gazetesi ve dünyada çok saygın bir yer olan Marca bugün Arda'yı manşetine taşıdı ve tam sayfa e, haber yaptı. Arda ile Macaristan maçından sonra yapılan röportajı yayınladı ve herkesin e, kafasındaki o soru işaretleri giderecek bir e, röportaj olmuş. Ben e, burada sorduğu iki soru İspanyol gazetecinin çok önemli Arda'ya. E, Real Madrid'deki durumunuzu, geleceğiniz hakkında e, net bir soru soracağım diyor. O da diyor ki Real Madrid bana bir plan verdi ve ben hala ona inanıyorum. E, Madrid'de başarılı olacağıma eminim. Hatta Madrid'de bir ev bile aldım diyor. Macaristan'a karşı oynadığım maçta da gördüğünüz gibi çok çalışıyorum ve her zaman oyna- oynamaya hazırım diyor. E, bir diğer soru da gazetecinin Real Madrid taraftarı sizin başarılı olmanızı istiyor. Oynadığınız her maçta size sevgi gösteriyorlar. Ama bir şey bilmek istiyorlar. Geleceğiniz hakkında şüpheleriniz var mı? Gelecek sezon burada olacak mısınız? Yani gazeteci bu sorudan tatmin olmadığı için bence ikinci soruyu da Arda'ya soruyor. Muallak bir cevap. O da diyor ki evet, Real Madrid taraftarını ben de çok seviyorum. Ee, onların desteğini her zaman hissediyorum. Çok şey ifade ediyor onların desteği. Çok minnettarım onlara diyor. Real Madrid'de oynamak ve bu takımın önemli bir parçası olmak için geldim. Ve onu elde edene kadar mücadele etmeyi bırakmayacağım diyor. Ee, arkadaşlar Marca'nın yaptığı bu haber gerçekten çok önemli. Herkesin kafasındaki soru işaretleri bence giderdiğini düşünüyorum. Tabii ki burada haberi özellikle çok dikkatli okuduğunuzda e, her iki anlama da gelebileceğini ben düşünüyorum. Çünkü Arda'nın burada biraz politik cevap verdiğini de düşünüyorum. E, belki de biz yanılıyoruzdur. Arda burada kalmak istiyor ve e, sonuna kadar Real Madrid macerasını yaşamak istiyor. Bu da Real Madrid yönetimine bir beklentisi içinde olduğu, antrenörden de Ancelotti'den de bir beklentisi olduğu çok açık bir şekilde görülüyor. Ben buna inanıyorum demek hem bu tarafta durduğunu hem diğer tarafta durduğunu gösteriyor ki bu ev aldım ben Madrid'den demesi de yani burada kalıcı olmaya geldiğini ama bu planın işlemesi için şartların oluşması gerektiğini ve onun da oynaması gerektiğini, hazır olduğunu ifade eden ince bir gönderme yapmış burada yönetime ve Ancelotti'ye. Bu mesaj aslında e, sezon sonu ben giderim e, resti gibi de geldi bana ama e, tabii ki böyle de anlamaya, anlama, anlamayanlar da olacaktır. E, çünkü bu e, çok politik, her iki tarafı her iki tarafı da çekilebilecek bir cevap. Ama Arda'nın en azından İspanya'da tekrar gündem olması, milli maçta attığı golle birlikte onun için bir özgüven kazandırdı. Medyanın tekrar onunla bu şekilde ilgilenmesi ve manşet yapılması Arda için çok önemli ve motive edici bir durum. E, bu biraz da e, Ancelotti ve yönetime e, bu manşetler, e, sosyal medyada yapılan baskılar düşünmelerine ve ona göre hareket etmelerine sebep olacaktır. Arda Güler oynadığı anlarda neler yaptığını milli maçta bir kez daha gösterdi. Bazı şeyleri çok kolay gösterip sonuç almasını bilen bir oyuncu. Bunu, onu takip edenler, onun topla oynadığında ve topa her dokunduğunda nasıl sihirli bir ayağı olduğunu görenler onlar her zaman umutlanıyor. Biz de umutlanıyoruz. İşte İspanyollar taraftarlarının da onu çok sevdiğini söylüyor Marca gazetesinin muhabiri. Dolayısıyla Arda'dan beklentiler hep vardı. Ben İspanya'da bunu da gördüm. Ona çok değer veriyorlar. Onun üzerine titriyorlar ama aynı şeyi Ancelotti yapmadığı için çok geri plana gitti oyuncu. Tabii ki Türkiye'de olduğu gibi Madrid taraftarı ve dünyadaki Madrid taraftarları üzerinde de biraz şüphe oluşmaya başlandı. Acaba bu biz Arda'yı gerçekten çok mu büyütüyoruz şeklinde şüphelerin oluşmasına sebep oldu. Tabii ki bu tamamen Ancelotti'nin bakış açısı, oyuncuya verdiği değer ve onu kazanmamaya çalışması üzerine kurulu bir oluşum oldu. Ama Arda tekrar manşetlere gelmeyi bir şekilde başardı ve bu durum bence Ancelotti üzerinde baskı oluşturacaktır önümüzdeki günlerde diye düşünüyorum. Bu hafta cumartesi günü Leganes karşılaşması var. Leganes karşılaşmasında bu baskıdan ne kadar etkilendiğini göreceğiz Ancelotti'nin. Bence önemli bir işaret olacak bu haftaki Leganes karşılaşması. Arda'nın aldığı süre iyi göz önünde bulundurduğumuzda. Görüşmek üzere değerli dostlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.